Yeni bir kuyu yapılmış.
Kuyu mu?
Evet. Acaba kuyudaki kız olmasın mı acaba?
Dila baba ne diyor?
Ya kuyudaki kız olabilir mi?
Evet.
Ne diyor?
Bak bak şurada bak Berfo bak bak bak. Bak şurada aşağıda bir kuyu var, görüyor musun o kuyuyu?
Evet, gördüm.
Dila sessizce gidelim oraya, tamam mı?
Dila.
Orayı tamir ediyorlardı.
Hadi gidelim.
Acaba içinde balıklar falan var mıdır? Bir bakalım bakalım, tamam mı?
Balık mı? Dila içinde balık mı var acaba?
Balık mı?
Bilmiyorum hiç.
Bilmiyorum.
Gel bir bakalım bakalım. Sessizce gidelim, evet sessizce gidelim. Sessizce gidelim bakalım. Balıklar mı var, ne var orada bakalım.
Aa burada Berfo.
Nerede?
Dila burada kızım.
O niye sallanıyor?
Bak burada burada kızım burada gel.
Gel gel Dila gel bir bakalım. Tut elimi, düşersin anneciğim. Dila ya.
Dila gel kızım gel.
Geliyorum baba.
Gel gel gel.
Geliyor geliyor, çok az kaldı.
Dila. Dila sessiz bir şekilde gideceğiz, tamam mı kızım?
Heh, geldik aşağı indik.
Çok sessiz bir şekilde hadi.
Hadi gidelim, sessiz gidin.
Yavaş yavaş gidelim Dila, yavaş yavaş gidelim.
Sessiz sessiz gidin bakalım. Bakalım orada mı? Ne var orada bakalım.
Bu neyi biliyor musun? Bak üzerinde ne yazıyor? Dilek kuyusu yazıyor. Ne dilersen o geliyormuş.
Dila. Bak.
Evet.
Ne dilesek acaba?
Hadi gel kızım.
Ne dileyelim?
Dila ne yapalım? Dila gel bakalım ne yapalım?
Ne dilesek acaba? Bir şey dileyeceğiz, o gelecek galiba.
Çikolatalı şeyler dileyelim mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Cips de dileyelim.
Kuyu kuyu.
Kuyu kuyu.
Bize
Bize
güzel çikolatalar.
güzel çikolata. Kuyu kuyu.
Bize güzel çikolatalar
Bize güzel çikolata verir misin?
verir misin? Aa Dila bak bir de üzerinde yazıyor ki etrafında bir tur koşturmanız lazım. Hadi o zaman.
Hadi koşturun.
Bize dilek kuyusu çikolata ver. Dilek kuyusu bize çikolata ver. Dilek kuyusu bize çikolata ver.
Hadi bakalım. Çikolata ver.
Bize
Dilek kuyusu
Kıtız.
çikolata ver.
bize çikolata ver.
Ver.
Bize çikolata ver.
Hadi şimdi.
Verdi mi acaba? İçine mi bakacağız?
O zaman hadi bakalım. Dila. Oo.
Aa!
Aa.
Aa!
Tut bakalım bunu.
Dila ne verdi bize?
Burada kalsın.
Başka ne var?
Oo. Aa. Balık hediye etti bize.
Dila.
Al bakalım. Çikolatamız da geldi. Oley.
Dila baksana.
Dila, Dila.
Bir sürü abur cubur verdi.
Hadi gel teşekkür edelim koşturarak. Teşekkür ederiz Dilekçi Kuyu.
Teyzeli. Dilek tutuyor.
Teşekkür ederiz Dilekçi Kuyu.
Dilek tutuyor.
Çok teşekkür ederiz sana. Çok teşekkür ederiz değil mi kızım?
Hı hı.
Bize güzel hediyeler verdin. Çok teşekkürler sana. Hadi bay bay.
Çok bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi. Şimdi abur cuburlarımızı yiyelim.
Dila.
Ne oldu?
Gördün mü benim gördüğümü?
Ne var orada?
Zürafa.
Zürafa mı?
Kaç Dila kaç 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 geliyorlar kaç.
Dila zürafa gelmiş çiftliğe. Dila nereden geldi bu zürafa?
Berfo gel, Berfo gel, Berfo gelin. Dila gel, Dila gel, Dila gel.
Hadi gelin kaçalım gelin.
Dila gel gel gel, koş koş koş.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk gel, çabuk gel, daha çabuk gel, daha çabuk gel.
Bekleyin Dağhan'ı da alalım. Dağhan gel. Koşun koşun koşun.
Çabuk gel Dila, çabuk gel. Baksana baksana, ejderha da geldi. Bak bak bak. Baksana bak bak bak. Bak arabanın yanına gitti. Bak arabanın yanına gitti. Arabayı kokluyor bak.
Dila. Dila ne yapıyor ya bu zürafa?
Çabuk gel Dila, saklanalım Dila, çabuk gel. Dila şu evimize saklanalım gel.
Çabuk çabuk. Dağhan gel sen de Dağhan koş koş koş. Tut elimi. Hadi gidelim gidelim. Saklanalım, bu tarafa geliyor.
Çabuk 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 geliyor.
Bu tarafa doğru geliyor gerçekten. Ne yapacağız? Çabuk saklanın, çabuk saklanın.
Çabuk gel Dila, çabuk gel, saklanalım burada, çabuk gel.
Çabuk saklanın ya.
Dila gel, Dila yanıma gel gel.
Hadi çabuk saklanın çabuk.
Berfo bak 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 orada bak, saklan saklan, sen de saklan, sen de saklan.
Gerçekten orada saklanalım. Durun nerede?
Bak bak şurada şurada bak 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 bak. Görüyor musun?
Evet gördüm gördüm orada.
Aa bir tane de burada Berfo.
Nerede?
Bak bir tane buraya gelmiş.
Hii! Dila gördün mü?
Kaçın öbür tarafa saklanalım, kaçın.
Dila bizi gördü bu. Çabuk çabuk gelin. Hadi saklanalım.
Dila çabuk gel.
Diyorum kapıyı örtelim.
Dila gel kızım gel.
Diyorum.
Hadi hadi hadi.
Dila çabuk gel, Dila çabuk gel.
Yavaş.
Kapıyı örtelim.
Yavaş.
Geliyor.
Dila bırak kapıyı çabuk.
Hadi çabuk.
Zürafa gelecek hadi.
Dila kapıyı kapatmadan ay. Buraya da girerler diye Dila burayı da kilitliyor. Hadi hadi çabuk.
Çabuk kilitle, çabuk kilitle.
Tamam. Hadi hadi çabuk çabuk.
Hadi elini ver, hadi elini ver. Hadi babacığım elini ver, çabuk gel.
Çabuk hemen. <gasps> Bakın hala orada geliyor bu tarafa.
Ha geliyor, çabuk geliyor Dila, çabuk geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Geliyor bu tarafa, gerçekten geliyor. Çabuk kaçın çabuk çabuk çabuk.
Şu tarafa saklanalım.
Çabuk kaçın Dila.
Şuraya saklanalım.
Dila gerçekten geliyor, gördün mü?
Şuraya saklanalım.
Dila gördünüz
Evet.
Bak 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 Berfo bak o tarafa gitti, bak o tarafa gitti.
mü? Evet evet o tarafa gitti bu sefer. Dila ya ne yapacağız şimdi? Zürafa oldu her yer.
Dila, Dila. Bu tarafa geliyorlar, çabuk gelin. Yanıma gel Dila, yanıma gel. O tarafa gitme, gel.
Dila gel Dila, o taraftalar.
Gel yanıma gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk gel yanıma.
Çabuk ya çabuk.
Çabuk gel.
Ne tarafta?
Gel şu sığınak yerine saklanalım. Sığınak yerine saklanalım.
Saklanalım hadi hadi.
Dila gel.
Zürafalar bizi görseler.
Gel buraya saklanalım.
Görürseler ne yapacaklar Dila?
Çabuk gel yanıma.
Çabuk otur orada.
Baksana şu tarafta geziyorlar. Bak şu tarafta geziyorlar.
Dila evet Dila baksana bu tarafa geldiler.
Dila bizi kim kurtarır buradan ya?
Kim? Aa, baksana.
Dila kim bizi kurtarmaya gelsin?
Tung Tung Sahur gelsin.
Tung Tung Sahur mu?
Bizi kurtarır mı acaba Tung Tung Sahur?
Kurtarabilir. Onun şeyi var ya böyle vurdu mu yere zürafalar kaçabilir.
Öyle mi?
Değil mi Dila? Öyle.
Deneyelim mi acaba?
Hadi nasıl çağıralım?
Dila. Dila ne yapalım ya?
Tum tum.
Telefonla çağıralım.
Telefonla mı çağıralım?
Dila al çabuk ara çabuk ara. Tung Tung Sahur ara al. Al çabuk ara çabuk ara.
Hadi ara çağır bakalım.
Kulağına koy kulağına koy.
Tung Tung Sahur çabuk gel.
Korkma korkma.
Zürafa
Zürafalar geldi.
dinozor zürafalar
Zürafa.
Bizi kurtardı.
gelmişler. Bir dinozorlar gelmişler. Bizi kurtarın.
Çabuk gel hadi çabuk gel.
Çabuk gelin.
Hadi ver telefonu ver.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Hadi hadi çabuk.
Dila geliyorlar mı? Teşekkürler kızım.
Gelsinler. Yaklaşıyorlar bu tarafa, ne yapacağız? Burada mı?
Bu tarafa gidelim.
Anne.
Bu tarafa gidelim gelin.
Hadi gidelim hadi.
Baba. Anne baba. Orada çok var.
Efendim. Ya koş koş koş.
Dila, Dila gelin o tarafa gittiler gelin.
Duyun o tarafa.
Çabuk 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 gelin.
Hadi gidelim hadi o tarafa.
Çabuk gelin. Berfo şu ağacın arkasına saklanalım mı?
Efendim. Saklanalım çabuk çabuk saklanalım hadi.
Dila, Dila, Dila sen bunun arkasına saklan ben de şunun arkasına saklanayım çabuk.
Tamam.
Hadi çabuk Dila saklan. Saklan buraya saklan saklan. Siz de orada saklanın.
Çabuk çabuk otur Dila, otur Dila otur otur.
Dila otur.
Otur. Berfo bak bak arabanın arkasından geziyorlar.
Efendim.
Bak arabanın arkasından geziyorlar.
Dila gerçekten oradalar Dila.
Bizim arabamızı yedi.
Yer mi acaba?
Hayır hayır yiyemez arabayı yiyemez.
Dila. Tung Tung Sahur nerede kaldı ya? Ne zaman gelecek?
Tung Tung Sahur burada geliyor.
Geliyor mu? Bakayım.
Hayır o değil ya o değil ya.
O değil Dila, o değil.
Ne zaman gelir acaba Dila?
Bilmiyorum.
Hadi gelsin artık. Bu.
Geldi geldi.
Gelmedi daha.
Hayır gelmedik kızım o değil ya.
Nerede ne?
Berfo ne yapalım ne yapalım ne yapalım? Nereye saklanalım?
Nereye? Nereye saklansak Dila?
Nereye saklanalım?
Tung Tung Sahur geldi.
Dila, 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 Dila.
Tung Tung Sahur nerede kaldı ya? Tung Tung Sahur.
Tung Tung Sahur'un daha hızlı gelmesi için dilek kuyusundan dilek dileyelim mi? Çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin.
Hadi çabuk o zaman.
Çabuk gelin.
Tung Tung Sahur nerede kaldın?
Berfo gel çabuk gel, çabuk gel.
Sessiz olun, sessiz olun, bizi görmesinler.
Dila, çabuk dileyelim hadi gel.
Sessiz olun.
Dilek kuyusu, dilek kuyusu, Tung Tung Sahur gelsin,
Dila.
Dilek koyası.
çabuk gelsin.
Tung Tung Sahur Gelsin.
Çabuk gelsin, çabuk gelsin.
Çabuk gelsin, çabuk.
Bak bak zürafalar orada, çabuk gelsin, çabuk gelsin.
Dila yaklaşıyorlar, hadi çabuk.
Çabuk. Geldi geldi.
Aa Dila geldi, Tüm Tüm Sahur geldi.
Aa geldi. Tung Tung Sahur. Çabuk bizi kurtarsın Dila.
Ben Tung Tung Sahur'u çok özledim.
Evet, Tung Tung Sahur geldi, şimdi gidecek zürafaların yanına efendim.
Berfo, gücümüzü birleştirip Tüm Tüm Sahur'la beraber zürafaları kovalayalım mı?
Züraf. Tamam Dila, yapalım mı?
Hadi Dila çak.
Hadi.
Tüm Tüm Sahur hadi gidelim. Hadi yürü Dağhan.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi yürüyün.
Yürüyün gidelim, yeter artık. Bizi rahatsız etmeyin.
Yeter artık.
Çabuk. Yürüyün.
Yürüyün, koşun koşun.
Bak bak kaçıyorlar, bak Berfo kaçıyorlar bak.
Çabuk. Evet evet kaçıyorlar, gördüm. Dila kaçıyor, hepsi kaçıyor. Tung Tung Sahur'dan hepsi korktu. Hepsi korktu, kaçıyorlar.
Kovaladım. Kovaladık Berfo.
Hadi kovaladım.
Kovaladın evet Dila.
Kovaladım, hepsini kovaladık.
Hepsini kovaladım.
Evet, aferin sana.
Tum Tum Tamur teşekkür ederiz sana.
Teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Ay Dila, kurtulduk ya.
Ben bunları açacağım.
Nasıl oldu öyle ya?
At at. Ne yapacağız şimdi Dila?
Ben
Kurtulduk.
Gidin bir daha gelmeyin buraya.
buraya atacağım. Buraya atacağım ben.